Kanalımdan herkese selamlar. Bugün beş dakikada hazırlayıp fırına verebileceğiniz, acil durumlar için çok pratik ve çok lezzetli bir tarifle sizlerleyim. Fırında tavuk pirzola yapacağız. Hemen başlayalım. Büyük ölçülerde bir borcama alıp halka şeklinde doğradığımız soğanları ve patatesleri borcama serelim. Patateslerin üzerine tavuk pirzolaları yerleştirelim. Sosumuz için uygun bir kasede yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz ve baharatları ilave edelim. Son olarak bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyip sosumuzu güzelce karıştıralım. Hazırladığımız sosu tavukların üzerine dökelim ve tavukların her yerine gelecek şekilde elimizle yayalım. Tavuklarımızın kuru olmaması için üzerine ıslattığımız yağlı kağıdı serelim ve fırının fanlı ayarında pişirelim. Tarifimi beğendiyseniz fikirlerinizi yoruma bırakmayı ve yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Afiyet olsun.